<laughs> Pekala. Megas'ın manevra yetisi ne durumda bakalım.
Hadi son vuruşunu yap Kup.
Son vuruş.
Ve işte karşılıyorum. Sıradaki.
Yukarıya doğru Kup, yukarıya.
Hepsi bu muydu?
Oh, hayır, daha var.
Daha çok ağırlık.
Bilmiyorum Kup, 50 ton yetmez mi?
Hadi dostum, Megas kaldırır.
Evet, her şey yolunda. Oh.
Fotonik denge uyarısı.
Megas'ın bunu kaldıramayacağını söylemiştim.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Garajdaki döküntüler.
Arıza.
Fotonik dengeleyiciyi mi bozdun?
Hayır, ben sadece... Neyi?
Kup! Fotonik dengeleyici olmadan Megas patlar ve 150 kilometrelik alandaki her şeyi yıkar.
Korkunç bir şey bu. Pekala, kaygılanma, hemen yaparım.
Hayır, yapamazsın. Değişmesi gerekiyor. Ve gelecekten alınmış bir çekirdek dengeleyiciyi nasıl değiştireceğimi bilmiyorum.
Mürekkep balıklarında yok mudur? Onlar da gelecekten gelmedi mi?
Belki de. Ama Glorf'tan çalmak iyi bir davranış olmaz.
Kup, birkaç hafta önce bulduğumuz bir yer vardı ya.
Hey! Oradaki ufaklık mükemmeldi.
Oradaki değil, döküntü gezegenindeki.
Ha evet.
Döküntü gezegeni mi? Döküntü mü? Gezegen mi?
Siz bir döküntü gezegeni buldunuz ve bana söylemediniz ha?
Ve bana.
Niye söyleyelim ki? Sadece döküntü.
İntergalaktik atıklar arasında Megas'a uygun bir dengeleyici bulunabilir.
Peki o zaman karayolu. Yanımıza biftek, peynir, ekmek ve başka yiyecek şeyler alalım, tamam mı?
Hey! Şu sizin fotoğrafik dengeleyiciyi bulmak için bir döküntü uzmanına ihtiyacınız var.
Yani fotonik dengeleyici mi?
Ha, evet o da var. Ben bu işlerde iyiyimdir. Hey, belki kendime de dev bir robot bulurum.
Anne, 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 anne.
Sanırım ona Darling derim.
Bu kez ben önde oturabilir miyim acaba?
Geciktin, orayı ben aldım.
Evet, o aldı.
Sanki biz ikimiz arkadayız gibi Kızılcık.
Sabit bir ortam gibi görünüyor. Bakalım atmosferde hava var mı?
Bana var gibi geldi.
Ha, işe bak. Neden bize güzel kızlar saldırmıyor da hep bir canavar saldırıyor?
Durun, ben bunu hallederim.
Hayır! Eğer savaşırsak çekirdek çok ısınır. Hop, dur! Fazla ısınıyoruz.
Sakin ol. Bak hallettim işte. Gördün mü? Şimdi rahatça...
Umarım Fred sizi fazla korkutmamıştır. <laughs> Bazen onu denetleyemiyorum. Aslında kendisi çok şekerdir.
Evet. Öyle görünüyor.
Adım Varsin. Beni yakından tanıyanlar bana Varsin der. Hey, bu çok şeker bir robot. <laughs> Ben bundan çok işlevsel bir şey yapabilirim. Satmayı düşünür müsün?
Aslında biz bunun için bir fotonik dengeleyici arıyoruz. Sizde böyle bir şey bulunur mu?
Olabilir. Benimle gelin. <laughs>
Ha, good. Bu adam senden bile daha iğrenç.
Şaka mı bu? Hey, bir dakika.
Aa, evet, ben de evrenden topladığım farklı yaşam formları var. Büyük bir kurtarma operasyonu.
Burada geleceğe ait bir şey bulabilir miyiz? Yaklaşık 1000 yıl sonrasına.
<laughs> Muhtemelen aradığınız şey bende var ama onun nereye ve hangi çağa ait olduğunu bilmiyorum. Nerede olduğunu da bilmiyorum, fark etmez. <laughs> Ellerinizi kirletip biraz arayın.
Bu sonsuza dek sürebilir.
Bence dağılalım. Böylece daha çok yere bakabiliriz.
Mükemmel. Biz hangi tarafa gidelim Kızılcık? Ya!
Sen Jamie ile gideceksin.
Ha, hadi. Ben neden emniyetli bir robotla gitmiyorum sanki?
Yani nükleer bir robot mu demek istedin Jamie?
Hadi Good, işe koyulalım.
Umarım yine bir dev solucanla karşılaşmayız.
Aa, bir şey olmaz. Fred'in tasmasını taktım. Sadece adımlarınıza dikkat edin. Arazi tehlikelidir.
Hadi o zaman başlayalım.
Bakalım burada neler varmış.
Zaman akışı kuruldu.
Ve sonunda zaman akıyor. En büyük icadımı sonunda bitirebildim. <laughs>
Martin'in gözlerine dikkat ettiniz mi? İki göz de farklı yöne bakıyordu. Ürkütücü.
Coop, önüne bakar mısın?
Bulacağına emin misin?
Fotonik enerji atıksal iz bırakır. Bu da bir milenyum boyunca yok olmaz. Eğer burada varsa kolay buluruz.
Peki söylesene, biz şimdi ne arıyoruz?
Fotonik dengeleyici.
Nasıl bir şey ki bu?
Bilmiyorum. Uzman olan sensin.
Fotonik dengeleyici. Fotonik dengeleyici.
Fotonik dengeleyici.
Gel hadi, şimdi de bir robot bulalım ha?
Bu ses senden mi geldi?
Yok, pek sanmıyorum.
Ve... Ne?
Peki biz aradığımızı bulursak nasıl ödeme yapacağız? Ben annemden para almadım ki.
Dengeleyici ile Guat'ı takas edebiliriz.
He?
Önce Megas'ın patlamasını önleyelim. Onu daha sonra düşünürüz.
Beni buraya niye sürüklediniz bilmiyorum. Sanki bu zombi robotlar tarafından öldürülmekten başka yapacak işim yokmuş gibi.
Ne gibi?
Bir şeyler bulurdum.
Ben burada bir şey göremiyorum.
Şimdi nereye? He?
<laughs> Bunun için üzgünüm. Sizi ıskaladım. Bir dahaki sefere tam isabet.
Hepsi bu muydu sersem?
Kup, ısıya dikkat et.
Sizin robotun zaman akışıyla durdurulamaz bir güç olacağım. Evrendeki tüm gezegenleri yağmalayacağım. <laughs>
Ha?
Sonra tekrar zamanda akacağım ve tekrar yağmalayacağım. Mükemmel bir koleksiyonum olacak. Her şeyden iki tane olacak.
Ha?
Bizim zaman akışımız şu anda bozuk Varsın. Kontrol mekanizması yapılamayacak şekilde bozuldu. Sana teşekkür ederim.
Hey, üzgünüm demiştim.
Kaygılanmayın, ben her şeyi onarırım.
Sahi mi? Hadi bunu yap bakalım.
Kup, onunla savaşma. Çekirdeği dengede tutmamız gerek.
Ah! Ah! Ah!
Kup, arkamızda.
Pekala.
Ay! Hadi, hadi.
Şu parçayı bulup hemen buradan gidelim.
Hop! Konuklarımız var.
Hey, kim bunlar?
Sen koşmaya devam et. Kupa git. Ben onları oyalarım. Hey, Ria, hey, hey.
Aa!
Başka bir plan yapmalıyım.
Onu buraya getirin. Ben laboratuvarda inceleyeceğim. Sisteminden başlayacağım. <laughs>
Guat nerede?
Bilmiyorum. Buradan hemen gidelim.
Onlarla savaşamayız.
Bana fazla seçenek tanımıyorsun. Eğer savaşırsak patlayacağız. Eğer savaşmazsak bizi parçalayacak. Patlamayı seçiyorum. Ne kadar zamanımız kaldı?
Neredeyse bitti. Aradığımız parçayı buldu. Bize doğru ilerliyor.
Bu çok iyi. Değil mi? Belki de değil.
İşte benim mükemmel robotum. Frankenstein.
Lütfen. Ben bizim lisenin kantininde bile bundan daha iyisini gördüm.
Coop, onda işe yarar bir dengeleyici var.
Zaman akışını teslim edin. Yoksa sizi parçalarım.
Pazarlık yok Frankenstein.
Ha, bir dakika, beni görmedi galiba.
Neyse, fark etmez. Zaten parçalayacaktı. <laughs> Evet, şimdi zaman akışını alacağım. Çok güzel. Şimdi içine tarayayım. Bakalım işime neler yarar.
Seni zeka özürlü. Bu döküntülerden yalnızca sen mi anlarsın ha? Şimdi gözlerin ateşin gücünü, benim sevgili Darlin'imi görsün.
God!
Goat?
Hoppa!
Ah, çok etkilendim.
Belki bundan etkilenirsin.
Coop, o buradaki tek dengeleyiciydi. Belki de her yerdeki tek.
Ah, bana zaman akışı mekaniğini verin.
Neyi? Sana eğil dedik.
Nasıl yani?
Çekirdek ısısı düştü.
Bir dakika bekle.
Ne yapıyorsun sen?
Bana güven.
Aa, hayır. Fotonik dengeleyici sabitlendi. Ne? Nasıl? Biz...
Her şey yolunda.
Ha, mükemmel ama hemen buradan gidelim.
Hayır, gitmiyoruz. Bu adam üstüme dev bir solucan saldı. Zombi robotlarla dotlarımı korkuttu. Ve benim mükemmel fotonik dengeleyicimi bozdu. Seni işkence odasına kapatacağım. Kapıyı da kilitleyeceğim. Döküntü. Biz Jersey'de işleri böyle hallederiz canım.
Evet, dengeleyiciyi aldığımıza göre neyi dengeleyeceğiz?
Oh, güzel soru. Goat nerede?
Hey, durun. Benim Darlene'im nerede?
Henüz menzilden çıkmadık.
Başaramayacağız değil mi?
Oluyor. Olacak.
<laughs> Bunu onarabilirim.
Hoşça kal Darlene. <laughs> Şimdi daha güzel bir yerdesin.
Hiçbir şey anlamadım. Dengeleyiciyi nasıl onardın sen?
Hey, sorun varsa yapıştır. Sen bana onarılmaz demiştin. He? He?
Çok ilkel ama çok ilginç bir teknoloji.
Bayan, ben artık robot istemiyorum. Onlar tavuk gibi. Ayrıca çok sert ve mekanikler. Yani bu gece için bir planın var mı?
Hey God, sen arkada rahat mısın?
Sorun varsa yapıştır, çözümlensin.
Çok iyi. <laughs>
<laughs>